Yaşanan bu kötü olayı haber alır almaz başkanımızın talimatlarıyla ivedi bir şekilde yola çıktık. Ee, uzun ve meşakkatli bir yol sonucu e, gece yarısı üç buçuk gibi buraya intikal ettik. Sabahına hemen çalışmalara başladık. Bir yaklaşık e, şu ana kadar yirmi civarında e, ex vatandaş çıkarma durumunda kaldık. E, çalışmalarımız devam ediyor. E, burası sonlandığında e, başka bir yere nakletme durumu var. Bizde farklı bir görev verme durumları var. Biz görevimizin başındayız. E, elimizden gelince yapıyoruz. İnşallah böyle bir şey bir daha yaşamayız. Ama bu gördüğümüz tüm depremlerden çok farklı bir deprem. Ee, İnşallah böylesini bir daha görmeyiz. Hiçbirini görmeyiz ama bunu hiç görmeyiz inşallah.